Bugün sizlerle Super Bear Adventure oynuyoruz. Hemen girelim. Arkadaşlar, yüzyıllar boyunca arı hanedanı yönetimi altında canlılar barış içinde yaşadığı bir krallık vardı. Kraliçe Beriçe arı kraliçesi sevilen bir hükümdardı. Adil ve herkes tarafından takdir edilen biriydi. Tüm yaratıklar arasındaki denge mükemmeldi. Fakat arılar kovanda farklı bir türde bal üretmeye başladı. Kısa süre sonra bu yeni lezzet ve bu mor renk herkes tarafından sevildi. Ne yazık ki balı tüketen canlılar kısa süre içinde delirmeye ve akılsız hayvanlar gibi arkadaşlarına saldırmaya başladılar. Kimse arıların neden kendi krallıklarına zarar vermeye başladığını bilmiyordu ve krallığın sakinleri karşı koyacak kadar güçsüzdü. Çok geçmeden arılar ayıların gizemli bir şekilde mor baldan etkilenmediğini fark etti. Bu direniş onların kaybına neden oldu. Arılar ayı köyünü bastı ve herhangi bir isyan önlemek için onları hapsetti. Neyse ki bir ayı saldırılı kurtarmayı başarmış ama insanların kaderi onun omuzunda. Dünyanın bir kahramana ihtiyacı var. Dengeyi yeniden kuracak, bu mor kıyameti sona erecek birine. Bizi kurtaracak mısın Baron? Arkadaşlar üzgünüm. Hastayım biraz. Oyuna başladık. Ve burada Baron'umuz var. Ayımız. Arkadaşlar hemen buradan A diyor. A'da zıplıyormuşuz. B'de vuruyoruz. 2 A'ya basınca böyle. Bu ne? B, A. O zaman böyle mi? Aa arkadaşlar. Bakın vuy. Çok eğlenceliymiş. Ay vuy. Neyse buradan çıkalım. Helele helele. Can var artık. Aa 3 canımız oldu. Yuppi. B. Aa suyun içine girdik. A A. Bu ne? Objeleri almak. Bazı nesneler saldırı B kullanarak alınır. Hop. Uy. Böyle de bırakılıyormuş. Bu ne? Havadayken. Oo. Göbek saldırısıymış adı. Bu ne? Hey Baron, işte burada sayılar buraya gelmeden önce saklamayı başardın. Sen arıların tutsak etmediği tek ayısın. Bence dostlarımızı özgürlükte kavuşturmak için bir takım olmalıyız. Sana ortamla ilgili bazı öneriler verdim. Arılar ayıları kaplumbağa köyüne götürürken yakaladım. Neyse kaplumbağa köyüne giden zemin henüz çalışıyor. Hadi gidelim ve biraz özgürlük dağıtalım. Sonra Karlı Vadi'ye gidebiliriz. Ve daha sonra da Beret'ı çölüne gidelim.
Ve süper. Hayır gitti. Arkadaşlar pardon. Yok şey. Ay, peçete getirir misin? Ve başladık. Buradan para topluyoruz. Paraları takip edelim. Arkadaşlar buralar boş. Her yerde mor bal var galiba. Dedikleri gibi. Ama arkadaşlar buraları kapalı. 8 ayı falan istiyor galiba. Kaplumbağa köyüne git dedim. Ve Süpermen diye uçtuk. Ve Süper Bear Adventure geldik. Arkadaşlar üzgünüm, reklam çıktı. Bu ne lan? Ya arkadaşlar reklamın ortasındayız. Bu ara şurada tıklayalım.
Reklamı da mı çekiyor?
Evet. Arkadaşlar pardon, ortalık karıştı. No.
Çok kötü şey.
Tamam arkadaşlar başlayalım. Hoppa geldik. Son olaylardan önce güzel bir yerdi. Köy hakkında bilgi toplamıştı. Kaplumbağalarla bazı kaplumbağalar mor bal bulaşmış. Onlara dikkat edin. Bu köyün yakınında şüpheli sesler duyuldu. Kontrol etmeliyiz. Tamam. Başladık. Altta süremiz var. Böyle gidiyoruz. Lay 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 lay. Kuşlar kuşlar. Burada bir kol var. Kolu kaldırmak için ona doğru saldır. Hop bam. Aa arkadaşlar merdiven açıldı. Ama şurada bir şey gördüm. Hemen buraya gidelim. Burada arkadaşlar sandık buldum. Hemen açalım. Bu ne? Yeni ifadenin kilidi açıldı. Aa arkadaşlar burada ifadeler varmış. He he he, çok komiksiniz. He he. Şu merdivenden çıkalım.
Çok komik değil.
He. Ve buradan aa arkadaşlar saldırıyor. Buna böyle mi yapacağız? Uy. Lay lay lay. Lay lay lay. Arkadaşlar burada havada para mı var? He, buralarda para var. Bu ne? Bilgin. Bilgin'le konuşalım bakalım. Burada korkunç şeyler oldu. Ne olmuş? Aa kaplumbağa, kaplumbağa, kaplumbağa. Öldürdük. Şükürler olsun öldürdük. Lay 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 lay. Lay. Aa tutma ölüyoruz. O çok iyiymiş. Şöyle yavaş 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 gidelim. Para para para. Para para para. Hemen oy. Oy. Oy.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar ay ay kaplumbağa kaplumbağa kaplumbağa. Bak arı var. Arkadaşlar arı var ve kilitlenmiş bir ayıcık. Git git git.
Ayıcık var.
Arkadaşlar canımız ikiye düştü. Oo, iki para iki para çok iyi. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Aa, top. Bu ne? Ha, topu anahtara götüreceğiz, anladım. Oradan oraya, oradan oraya, oradan şunu atacağız. Şuna, şuna. Yes, aldım. Ve ilk ayımız. Ah, can var. Can var. Ha, canımızı aldık. 2 dakikadır oynuyormuşuz. Arkadaşlar böyle hop paraları topluyoruz. Arkadaşlar burası dönüyor. Böyle mi yapacağız? Ah, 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 tutundu. Para, para. Aa, şuradaki anahtarı alacağız ama şuradaki paraları toplayalım. Hı, hı. Ah, topladım. Şurasını da alalım. Bir tur daha dönelim. Lay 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 lay. Süper Bear Adventure. Lay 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 lay. Hı, hı, hı. Allah arkadaşlar duvara tutunduk. Hı, tamam, parkur yapmamız gerekiyor. Hı. Ve anahtarı aldık. Hı, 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 hı. Ah, çok iyi geldik. DJ Play'i kurtardık. Buradan böyle gidelim. Aa, çarptık. Arkadaşlar şurada ev var. Arkadaşlar şurada ev var. Bak tıpkı benim gibi bir başka sırt çantası benzer bir türün parçasıyız. Evet arkadaşlar burada para var. Hı, hı. Tamam, buradan böyle yapalım. Ah, o, arkadaşlar orada bir şey gördüm ama onu sonra bakarız. Hop böyle hoppa para para. Suda yüzebiliyorduk. Böyle buradaki parayı da alalım. A'ya basıp aa, arkadaşlar bu ne? Gizli çıkartma bulunmuş. Yuppi. Ve galiba suyun içinde de evet. Nefesimizi... Aa, boşluk buldum. Bu nereye? Oo, çok büyük bir parkur. Ha, buradan buraya atlayalım. Buradan buraya atlayalım. Buradan buraya atlayalım. Buradan buraya atlayalım. Çok iyi geldik. Tommy özgür bıraktın Tommy dedi.
Kafayı ya reklam reklam reklam, bu nedir ya, kıracağım bu telefonu ya.
Arkadaşlar yine reklam çıktı.
İnternete giriyorum sürekli karşıma reklam çıkıyor.
Buraları izlettiğim için özür dilerim size.
Bir de yavaş çalışıyor. Telefonu kırma şimdi daha telefonu kıracağım. Eski olan ne?
Hastayım zaten biraz.
Ya eski
Ya ne oldu ya? Ne oluyor? Ne oluyor ya?
Arkadaşlar ok göster. Hadi oy gidelim. Lay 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 oku. Oka gidiyor. Buradaki taşın üstüne zıplayalım. Gidelim. Ok nereye gidiyor? Ok yukarı gösteriyor. Düşman Ayşe bombe. Sarı bir şey var. Oh, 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 oh. Para para para. Para toplayalım para. Paralar önemli. Lay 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 lay. Aa, oh. Arkadaşlar canım. Aa, arkadaşlar 3 ayı kurtarmışız. O, oo. Gizli bir yer. Ah, bir sandık daha bulduk. Bu ne? Bu ne ya? Arkadaşlar çok garip bir sticker çıktı. Gizli çıkartma çıktı. He, ekran sallanıyor böyle. Hadi gidelim. Whee! Allah. Kocaman kaplumbağa. Oha, bu ne arkadaşlar? Kaplumbağa golemi mi? Beni kurtarmaya geldin. Dikkatli ol. Kaplumbağa golem çok tehlikelidir. Size saldırdığında saldırılarından kaçın ve karışık vermeden önce tükenmesini bekleyin. Ayrıca tavandan düşen taşlara dikkat et. Sana inanıyorum Berin. Dikkat et, sana saldırıyor. Bu ne? Dönüyor bak. Arkadaşlar şimdi vuracak mıyız buna? Uy ya. Arkadaşlar kafama taş düştü. Allah, vurduk arkadaşlar, bir cana gitti galiba. Can can can. Can al can. Bir daha vur. Arkadaşlar ölümsüz mü bu? Arkadaşlar böyle bu oyunda bir şey duydum böyle. Vurduk. Aa, öldü. Arkadaşlar şöyle bir şey duydum. Bunda böyle arkadaşlarımızla beraber olabiliyormuşuz. Arkadaşlar. Onu da istiyorsanız birlikte yapabiliriz. Yorumlara yazın. Özgür bıraktım Berry. Ayı köyüne geri dönüp başka bölgelerde ayı arayabiliriz. Sonra kaplumbağa köyüne geri döneceğiz. Haydi, nereden çıkıyoruz? Burada bir şey var. Ha, exit. Böyle çıktık. Buradan aşağı atlayabilir miyiz? Mor bir para. Harika arkadaşlar. Hemen buradan böyle uçalım. Arkadaşlar ipucu gibi bir şey aldık. Oynuyoruz. Evet, ayı köyüne dönmek istiyorum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bir dahaki bölümde Kar Vadisi'ne gideceğiz. Bye.